Hoş geldiniz.
Hele kardeşim sen neler yapmışsınız?
Ya hoş gelmişsin.
Lahmacun yapmışsınız, kebaplar yapmışsınız, pideler yapmışsınız. Bayram ettim. Bu coşkulu giriş ondan.
Vallahi.
Menü muhteşem.
İnşallah, inşallah.
Vallahi beni mahcup edeceksin.
İnşallah.
İnşallah yetiştiyse.
Yetişti, her şey yetişti.
Bak bak alın teri 75.000 TL için dökülen terler bunlar.
Bir çiğ köfte, bir çiğ köfte. Ellerimi yaktım, parçalandım, parlandım, vah halime.
Vah kardeşim, vah kardeşim, yolma geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Başka bir şeyin yoktur inşallah.
Yok yok, şükür kaza.
Hafazan Allah her şeyin tamam mı? Başka bir yerinde bir şey olmaz.
Yok, her şeyi atlattım.
Kapıyı da kapat.
Her kapıyı kapadı.
Hele yetiş kardeş.
Ha geldim hemen.
Vallahi bayıldım. Menüye bayıldım.
Kurban olayım, geliyorum.
Ya benim Hasan kardeşim Mongol yakmış, bize neler yaptı.
Neler ya.
Ana o iyi. Uy ayı var orada.
O ayı sever bir arkadaşımıza getirmiş ama onu.
O kimdir o?
O Aleyna'dır.
Ale ay!
Ona şimdi ayılarla yaşıyorum, ayılarla yaşıyorum dedi.
Aleyna'ya oyu geldi, oyuncak.
Ayı geldi, bu kurban olayım vallahi güzeldi.
Vallahi iyi düşünmüşsün. Kurban olan sen Mongol mu yaktın dışarı?
He. Mangal yakmışım, balcan kebap.
İyi bir ara sabah var ya, yağmur atıştırdı.
Evet, ben de öyle düşündüm ama korktum.
Ben de senin menüyü duyunca inşallah dedim yağmaz.
Allah yardım etti.
Sana vallahi helal olsun. Mutfakta gel, bence gayet değerli toplu servislerini açmış. Yemeklerin üstü kapalı adamın, daha ne olsun. Azıcık ufak tefek karışıklıklar o kadar olur yani. Başarılar diliyorum canı gönülden.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi Hasan'a o kadar laf ettik. Kimsenin bir şeysini beğenmiyorsun, menüsünü şunu bunu. Demek sebebi varmış.
Yani evet.
Artık bu menüye de kolay demezler.
Zuhal Hanım, 3 tane el açması hamur yaptım.
Bir de o var.
Pide var.
Vallahi kıyamam.
Ben su içinde kaldım.
Al al sen al al ben sana verem. Kurulan da hadi git geldiler. Kapıyı tıklatırlar.
Ben bir geleyim, gel yumuşatayım mı?
Neyi yumuşatayım mı?
Ya terlerimi diyorum, sileyim mi?
Ha sil, kapıyı açtı, kapı çaldı. Vallahi bugün çok terleyeceksin daha.
Evet, kapı. Oo, buyursunlar.
Merhabalar.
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 Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Aleyna Hanım.
Merhaba Hasan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Hasan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba Ceyda, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba Zuhal Hanım.
Aleyna merhaba.
Merhaba Zuhal Hanım.
Özlem, aa, ne güzel öyle dantelli mantelli üstün, çok hoş.
Evet,
Merhabalar.
Merhaba Saadettin, hoş geldin.
teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Buyurun bakalım, buyurun. Sevgili yarışmacılar. Gelin bakalım, gelin.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Hasan Bey.
Şu döşünü de sil istersen. Adam çok terledi bugün.
Hasan Bey çok bitkin görünüyor, çok yorgun.
Ama ne yapsın bu sıcak?
Bittim harbiden, bittim. Ha.
Yani evet.
Hava da biraz nemli.
Hava da sıcak, mangal.
Nemli.
Bulutun şeyi var.
Evet, nemi.
Şeyi bastı. Hava biraz atıştırdı ama bir de mangal yakmış dışarıda.
Hah.
Hasancığım bir de mangal yakmış dışarıda.
Hasan Bey, bir şey söyleyeceğim.
Oo.
Tabii ki buyurun.
Hemen dikkat ettim ama kusura bakmayın.
Mumlar yakacağım, yakacağım. Halay çektik siz
Mumlarımızı da yakarsak,
Ya bırak ya
gelmeden.
mangalı
ama
Ya halay çektik siz
yakmış gerçi adam şimdi mumları
total düşük ya.
gelmeden önce.
Bırak
<laughs> Hemen hemen yakıyorum bunları.
Ya bırak ya bacım mumlarına mum mu yiyeceksin?
Yok Zuhal Hanım, hani bayağı böyle bir konuşuldu ya bu mum mevzusu. Şimdi üçüncü günde mangal yanmış, mumumuz da yansın.
Mangal yakmış, mumu niye yakmadın diye.
Evet, mumları yakmayı unuttum da sosluğun içine koymadım.
O da kusur kalsın bacım.
Saadettin Bey.
Hasan Bey bizi biraz yorgun karşıladı. Çünkü menüsü çok meşakkatliydi. Yorulmuştu, çok terliydi. Bayağı koşturmuştu gün boyu.
Hasan Bey zaten ilk gördüğümüzde unlar içindeydi, terler içerisinde, unlar üstünde hamur olmuştu resmen. Çok yorulmuştu. Yorulması da çok normal.
Menüyü nasıl buldu?
Menü kebapçıya geldik Zuhal Hanımcığım.
Ne güzel.
Hoş geldiniz.
Evet,
Çok güzel, çok severim.
Evet.
Sevmez miyiz biz Türk milleti
kebapçıya geldik.
Bayılırım.
olarak? Bayılırız ya.
Bayılırım.
Bayılırız.
Dünya seviyor bizim kebaplarımızı, değil mi Aleyna?
Evet.
Evet.
Tam
Aynen öyle. En
Sevdiğim
senlik menü.
çok ben, evet.
yemekler.
En sen mutlu çıkacaksın bugün. En çok sen mutlu çıkacaksın bugün inşallah.
Evet. Evet, inşallah yetiştiyse tabii.
Aleyna bu güzel menüye, yani artık bu çok seveceğin menüye kaç puan vereceksin artık çok merak ediyorum.
Dur bir yesin hele hele.
Dünden sonra,
Yiyelim de
Hele hele bakın hele.
Yiyelim yani Özlem Hanım, siz de.
de.
Hele hele bakın hele.
Niyesi yok yok.
Önce bir
<laughs>
hamur
masaya bakın,
Yani yine
işlerinden sonra
değerlendirin de.
adaletli davranacağım. Sizin bilmediğiniz bir
İnşallah.
adaletli, adaletli.
adalet anlayışı var zaten bende ama.
Aleyna Hanım.
Peki hemen kısaca masa değerlendirmelerinizi birer cümleyle alayım ama çok detaya girmeden. Mum yanmıyordu eyvallah, yaktı.
Onu geçelim.
Başka?
Masa uyumlu. Ha, siz mi?
He söyle.
Ben mi? Masa uyumlu
Yok tamam.
Güzel.
ancak benim çatallarım yok.
Aa,
Aa,
Benim
ver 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 ver
ama
servisim yok.
Hasan.
kendi çatalım benim.
Geçen gün de çok pratik çözüm.
<laughs>
Sana da lazım olacak bir ara.
Evet, çok pratik.
Ben getiririm.
Sen ne
Oluyor.
Evet.
diyeceksin Saadet'in masa için?
Bugün yine dönerciye gelmişiz Aleyna'ya göre. Yani peçete tabağın ortasında duruyor.
Bak daha dün söyledi.
Sanırım siz dün
Evet.
Aleyna'ya göre öyle, bana göre değil ama Aleyna'ya göre öyleymiş.
zaten bunun doğru olan olduğunu söylemiştiniz.
Olur olumsuz.
Evet, zaten dün konuşuldu Hasan Bey. Peçete tabağın içinde olmuyor maalesef.
Bugün
Ama doğru
de
Çok.
olduğunu da konuştuk ve bence noktayı koyduk dün.
Yok, doğru değil. Doğru değil. Dün konuştuktan sonra keşke gidip bir araştırsaydınız. Ben sabah bildiğim halde tekrar baktım, doğru değil.
Ya görsel olarak benim hoşuma gittiği için ben açıkçası öyle koydum.
Öyledir ama yani toz oluyor.
Ha, benim hoşuma gitti görselliği.
Sen döşünü bir daha siler, o peçete oradan çıkarırsın.
Tabağın içinde yine hoş değil yani.
<laughs> Biraz seni terleteceğiz. Ya zaten terledin, daha da terleyeceksin.
Evet.
Çorba rica edeceğim. Ezogelin var mı? Ben az ezogelin alacağım. Yarım ezogelin bana.
Hemen ezogelinin en güzeli var.
İki lahmacun.
Herkes ezogelin içecek sanırım.
Evet. Az
Hemen getir
Ezogelin hepimize yer.
ezo çek.
ezogelin.
Tamam, bir tabak daha al istersen. Daha pratik olur. Menü nasıl Ceyda?
Menü çok karışık.
Karışık mı?
Evet. Yani ara sıcakta hem şey var, pide var, hem lahmacun var.
Lahmacun, pide. Evet.
Yani bence bir tanesi yeterliydi. Ana yemek de keza öyle.
Yeter mi? Yeterdi. Doğru
aslında
Yeterdi yani.
da. Ama kebapçıya gittiğimizde istemez miyiz?
karışık değil. Çeşit çok.
Çeşit de çok.
Çeşit çok.
Yani
Ya bence yarışma açısından
Ya iddialı bir menü.
Aslında uyumlu, uyumlu bir menü.
iddialı ve uyumlu menü. Çünkü ezogelinle başlıyor.
Evet.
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 Arkasından lahmacun, pide, bir kebapçıya gittiğimizde ara sıcak isteriz.
Lahmacunu.
Bir içli köfte gelir, bir kuru dolma gelir.
Semizotu yoğurtluyla bir serinletmiş.